A B C üçgeni A D kenarortay üzerinden şu şekilde katlandığında, yani C noktası buraya geldiğinde C üssü olarak A C üssü B D dik oluyor. E D C uzunluğumuz beş birim ise o zaman burası da beş birim. E katlanan şekil buraya geldi. Sonra elimize ne var? B H'nin iki katı H C üssü. B H'ye A dersem H C üssü ne oluyormuş? iki A. E A D uzunluğu bu üçgenin kenar ortayıysa o zaman B D de beş birimdir. E buraya ne kalır? A'yı çıkartırsak beş eksi A kalır. Şimdi hipotenüsü beş olan bildiğimiz bir üçgen var. üç dört beş üçgen. Acaba ben diyorum ki bu üç dört beş üçgeni sağlar mı? E bakalım. Ya oturup bir soru yapacağız. Denklemi çözeceğiz ya da bunu deneyeceğiz. Ben diyorum ki A'ya iki yazsak burası kaç olur? dört. Buraya A'ya iki yazdığında beşten iki çıktı. Kaç oldu? üç. E, üç dört beş üçgeni sağladı. Demek ki B C üssü uzunluğuna bakarsak şurası kaç birim? iki birim. E burası kaç birim? dört birim. ikiye dört olduğu zaman şurası ne yapıyordu? Küçük olanın kök beş katı yapıyordu. Yani ne olacak? iki kök beş. Ya da Pisagor'dan ikinin karesi dört. dördün karesi on altı. Toplamları yirmi. yirmi sayısı dört kere beş. E kare kökünü aldığımız zaman iki kök beş öyle de bulabiliriz. Doğru cevap Edirne. A B C ikizkenar üçgeninde verilenlere göre A D uzunluğu kaç birimdir? Soruyu çözmeden hemen şunu bir hatırlayalım. Ortaokul bilgisi. A C'nin orta noktasından tabana paralel çizilirse şu ikisi de birbirine eşit olacak. Ve buradan şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bu orta tabanın tabanı yarısıdır. Yani burası on altı ise şurası kaç olacak? sekiz. Şimdi buraya gelelim. Soruda kullanacağınız bir özellik daha var burada. Diyorum ki yine şu orta taban kenarortayı çizdiğim zaman şurası da D olsun. A D kenarortayı nasıl B C'yi ortalıyorsa buradaki orta tabanı da aynı şekilde ortalar. Peki bunları sonra gelip kullanalım. Şimdi biz B C uzunluğu soruda on altı birim olarak verdik. Bundan dolayı D C uzunluğum sekiz birim, B D uzunluğum sekiz birim, orta taban uzunluğu on altının yarısı sekiz birim. Yani şurası olacak sekiz birim olacak. Daha sonra şu ikisinin eşit olduğunu söylemiştik. E bundan dolayı bu ikisi ne olacak? Eşit. E sekizin yarısı dört. Burası dört. Burası da kaç olacak? dört. E geldik şunu söylüyoruz. E bu kenarortay. Bu kenarortaysa kenar kısmı dört birimken açı kısmı bunun iki katı olan kaç birim olacak? sekiz birim. Şimdi biz B E'yi on iki birim olarak bulduk. E sonra da biz A B C üçgen ikizkenar üçgen olduğunu söylemiştik. İkizkenar üçgende şöyle bir özellikten bahsetmiştik. Demiştik ki eğer şu iki uzunluk birbirine eşitse tabandan çizeceğimiz kenarortay uzunlukları da birbirine eşittir. Ya da açıortay uzunlukları da birbirine eşittir. Ya da çizdiğimiz yükseklikler de birbirine eşittir. Biz bu soruda B E uzunluğunu on iki olarak bulduk. O zaman A D uzunluğu da şekil ikizkenar olduğu için kaç olacak? on iki birim. Doğru cevap Diyarbakır. A B C üçgeninde verilenlere göre B C uzunluğu kaç birimdir? G noktasının kenarortayların kesim noktası olduğunu söyleriz. Yani B E ile A D kenarortay. O zaman şunu söyleriz. Buradaki G E uzunluğu dört birimse B G uzunluğu iki katı kaç olacak? sekiz. Buradan baktığımız zaman A G uzunluğu açı tarafı altı birimse kenar tarafı yarısı kaç olacak? üç. E burası altmış derecesi. Burası da kaç derece? altmış derece. Şimdi şunu uzatıp buradan yükseklik için soruyu çözebiliriz. Ama ben eşkenar üçgende şu üçgenden bahsetmiştim. üç, altmış sekiz, yedi üçgeni. Bakın şurası üç birim. Şurası sekiz birim. Arası altmış derece olduğu zaman burası kaç oluyordu? yedi oluyordu. E bundan dolayı üç, altmış sekiz, yedi üçgeninden B D uzunluğum kaç? yedi. E bu kenarortaysa D C uzunluğum da yedidir. E yedi, yedi daha kaç yapar? on dört. Yok hocam ben tam bunu ezbere bilmiyorum. Farklı şekilde çözelim diyorsanız burası altmış derece ise e şurası da kaç derece olacak? otuz. Diyeceğiz ki otuzun karşısı hipotenüsün yarısı dört. üç ise buraya da kaç kalacak? bir. Sonra altmışın karşısı da bu dördün kök üç katı. Burası ne olacak? dört kök üç olacak. Şu üçgende Pisagor yaptığımız zaman dört kök üçün karesi kırk sekiz. birin karesi bir. Topladık kırk dokuz. Karekökünü aldık. B D yedi olarak bulduk. E burası da yedi. Doğru cevap Ceyhan. A B C dik üçgende verilen kenarortaylara göre E C uzunluğu kaç birimdir? Hemen sonra şöyle başlayalım. Burası iki kök üç ise A D kenarortay olduğu için B D uzunluğu ne yapacak? iki kök üç olacak. Yazdık. Daha sonra şu uzunluğa A dersem bire iki oranından dolayı A G uzunluğu ne yapacak? iki yapacak. Şurada H yazalım ve burada Öklit uygulayalım. H'nin karesi eşittir iki A çarpı A'dan H kare eşittir iki A kareden H'nin A kök iki olduğunu görürüz. Şimdi şu üçgende Pisagor yapalım. A'nın karesi A kare. A kök ikinin karesi iki A kare. iki kök üçün karesi on üç. Toplarsam üç A kare eşit on üç diyorum. Düzeltiyorum on iki. Buradan toplarsam üç A kare eşittir on ikiden A kare eşittir dört. A eşittir iki olarak bulunur. E yerine yazdığımız zaman uzunluğumuz A kök ikiydi. Burası ne yaptı? iki kök iki yaptı. Şimdi dikkatli bakın. Burası iki kök iki ise G uzunluğu bunun yarısı ne yapacak? Kök iki yapacak. E muhteşem üçlüden dolayı şu üç uzunluk birbirine eşit. Eğer B E uzunluğu üç kök iki ise E C uzunluğu da kaçtır? üç kök ikidir. Doğru cevap Ceyhan.
A B C üçgeninde G noktası kenarortayların kesim noktası olduğuna göre X açısı kaç derecedir? Şimdi elimizdeki veri A G C üçgeninde var. Biz bu A G C üçgenindeki uzunlukları ve açıyı kullanmaya çalışalım. Üçgeni A G şöyle uzatıp buradan bir dik üçgen elde edelim. Yani otuz altmış doksan üçgeni kullanabilmek için. Burası altmış derece ise şurası kaç derece olacak? otuz. Şunu söyleyeceğiz. otuzun karşısı şuraya H yazalım. Hipotenüsün yarısı kaç olur? G H uzunluğu iki. H C uzunluğu da bunun kök üç katı ne yapacak? iki kök üç yapacak. Şimdi bu üçgende Pisagor yaptığımız zaman diyeceğiz ki iki kök yedinin karesi eşittir iki kök üçün karesi artı şu A H uzunluğuna da A yazalım. A'nın karesi. Buradan yirmi sekiz eşittir iki kök üçün karesi on iki artı A kareden karşıya attığımız zaman A kare eşittir on altıdan A'yı dört olarak buluruz. A dört ise A G'ye kaç kalacak? iki. Şimdi ben diyorum ki şunu uzatalım. G C uzunluğum dört. Bu kenarortay olacağı için şuraya da D diyelim. D G uzunluğunda iki birim. E, ikizkenar üçgen çıktı. Burası yüz yirmi ise burası altmış derece. Tepe açısı altmış derece olan ikizkenar eşkenardır. Bundan dolayı x de altmış derece olur. Doğru cevap Diyarbakır. A B C üçgeninde B E ve D C kenarortay. Şu iki uzunluk birbirine eşit. Buradaki açımız altmış derece. G E uzunluğumuz beş birim. D G uzunluğumuz altı birim. Buna göre B G H üçgenin çevresi kaç birim olur diye soruyoruz. Şimdi şunu söyleyelim. E burası beş birimse bire iki oranından B G uzunluğumuz kaç olacak? on. Yine D G uzunluğumuz altı birimse G C uzunluğumuz da bire iki oranından on iki olacak. E noktası orta nokta olduğu için burası altı birim. Burası da kaç birimdir? altı birimdir. altmış derecenin bütünleri kaç derecedir? yüz yirmi derece. Şurası yüz yirmi derece. Şimdi şu üçgene dikkatli baktığımız zaman şunu söyleyeceğiz. Bakın daha önce eşkenar üçgende ne söylemiştik? Bir özel üçgenimiz vardı. üç, burası yüz yirmi beş, yedi üçgeni. üç, yüz yirmi beş, yedi. E bu üçgene baktığım zaman bu üçgen üç, yüz yirmi beş, yedinin iki ile genişletilmiş hali. O yüzden yüz yirmi karşısı bu sefer yedi ile kaç olacak? on dört. O zaman aralığı çevre uzunluğu on dört, yirmi kaç olur? otuz. Doğru cevap Ceyhan.